Sensiz olmuyor gülüm gülüm, sensiz olmuyor iki gözüm. Sensiz olmuyor, hasret dinmiyor, vurgunum sana deli gönül. Sensiz olmuyor, hasret dinmiyor, vurgunum sana deli gönül. Vurgunum sana.
Ne vakit iki satır karalamaya kalksam aklıma sen geliyorsun. Öyle yer etmişsin ki içimde. Güneşte gölgem, soğukta narımsın. Yüreğime sığdırmaya çalıştığım koskoca bir sevdasın sen. Öylesine sendeyim ki ve öylesiye bendesin ki çıkasım yok, çıkarasım yok. Ruhum yüreğine hapsolmuş, aşkın ateşinde yanıyor, kül olsa da sönmüyor. Ey yüreğimin mimarı, sayfa sayfa şiirler yazdığım kadın. Aşk ki sensiz olmuyor, sensiz olmuyor. Aşkın sen olduğu bir şiir bu. Yazsam müebbet yiyeceğim, yazmasam mürekkebi yitirip gözlerinde öleceğim. Öyle işlemişsin ki içime, ellerinin izi var yüzümde. Nereye baksam oradasın, nereye gitsem içimdesin. Yüreğinin kapısının önündeyim. Gözlerinin hapsinde, girsem alev, girmesem ayaz. Ey yüreğimde çağlayan deniz, dilimde duam, düşüm sensin. Öyle bir düş ki bu aşk, sensiz kurulmuyor. Aşk ki sensiz, sensiz olmuyor. Acılarla örülü gönül sarayımın duvarlarını aşarak girdin içeri. Göğüs kafesimdeki bu heyecan, içimde birikmiş seni seviyorumların heyecanı. Ey yar, sürüklendiğim yer yüreğinin kıyıları, kokunu içime çekemediğim her yer dar ağacı.
Bir ömür sevdana kelepçeliyim. Gözlerine esir düştüm. Sevdana mahkumum. Hadi gözlerindeki ışığı, dudağındaki ateşi ver bana. Aydınlansın sana çıkan yollar. Öyle bir nefes ki aşk sensiz, sensiz alınmıyor. Karanlık geceleri aydınlatan mehtabım ol. Adını rüzgarlarla fısıldayayım. Ilık bir meltem gibi yüreğime es. Gönül mülkümün sultanı, şehrimin kandilleri aydınlansın gelişinde. Tarumar olmuş gönül bahçemde sevgi dolu canlar filizlensin. Ey kırık gönlümün dermanı, ey Mecnun'un Leyla'sı, içimdeki bu sevda ateşini sen yaktın. Gönlümün zincirlerini sen çözdün. Sıcacık gülüşün ile içimi ısıttın. Ey yar, içime çektiğim her nefeste sen varsın. Senin için çarpan kalbim kafesine sığmıyor. Gönlüme ilham, kalemime şiir sensin. Öyle bir şiir ki aşk sensiz yazılmıyor. Aşk ki sensiz yaşanmıyor, sensiz olmuyor.